Yürüdüğüm yollarda ayak izin var, dinlediğim şarkılarda sesin var, demlediğim çayda tadın tuzun var, özledim. Aklıma düştün her anda, üç beş sayfa okudum aynı zamanda, koca bir kitaplık duruyor karşımda, bekledim. Sardunyalar seni sordu derinden, kokusu da yok yine gelir elden. Sen ne güzelleşiyordu zaten sevgilim. Beddua etmemi biliyorsun, yolun açık olsun, aşkla dolsun. Bizden bu kadarmış haberin olsun. Ben gittim, ben gittim. Yürüdüğüm yollarda ayak izin var, dinlediğim şarkılarda sesin var, demlediğim çayda tadın tuzun var. Sevgilim, ben gittim, ben gittim.